Merhaba İkizler Burçları. Bakalım bu hafta hangi mesajları alacaksınız tarottan? Evet, öncelikle içinde bulunduğunuz duruma bakacağız. Ondan sonra hayaller, hedefler, potansiyel gelecek nedir onları görmüş olacağız. Evet. Asılan adam. Evet, şimdi bakın. Asılan adam bir konuda hareketsiz kalmamız gerektiğini söylüyor. Nedir bu? Belki de bir konuda fikrinizi söylemek istiyorsunuz ya da bir konuya müdahale etmek istiyorsunuz. Artık bir girişimde bulunmak istiyorsunuz ama tereddüt ediyorsanız eğer bu doğru zaman değildir sinyalidir der asılan adam. Çok kısa bir süre içerisinde çok uygun bir fırsatla karşılaşacaksınız. O zaman tereddüt de etmeyeceksiniz zaten. Doğru zaman o olduğunu da anlayacaksınız der. Acele etmeyin yani. Bir konuda iyi şeyler olacak kabulüyle olaya duruma bakmalısınız. İyi tahminlerin, iyimser tahminlerin gerçekleşeceğini, hani bir kehanet gibi gerçekleşeceğini söyler asılan adam. O yüzden yani burada bekleyin. Mesela eğer bir konudaki düşüncenizi paylaşmak istiyorsanız size sorulmasını bekleyin. Ya da işte o tereddüt ettiğiniz an bir derin nefes alın ve sabredin yani orada. Bir bilgelikle, yani iyi şeylerin olacağını yürekten inanarak olaya duruma bakmanız gerektiğini söylüyor. Sebebine bakalım. Evet, sizi belki de hayal kırıklığına uğratan bir konuyla ilgili olabilir. Yani belki de hani çok gayret ediyorsunuz ama gereken desteği alamıyorsunuz ya da size gereken ya da olması gereken kıymet verilmiyor. Yani değeriniz anlaşılmıyor. Bunlarla ilgili olabilir ya da bir konuda yanılmış olduğunuzu anlamışsınızdır mesela. Kafanız karışmıştır o noktada. Ne yapacaksınız? Şimdi ne tarafa döneceksiniz siz? Bu kafa karışıklığını yaşıyorsunuzdur. İşte orada aslında kılıç yedilisi der ki yine mantıklı olun. Yani siz burada belki de uzun vadeli bir plan yapmalısınız. Acele etmeyin, sabırlı olun diyor burada. Ama her zaman kazanmayı bilen bir kişinin enerjisiyle olaya duruma bakın. Planınızı yapın, uygulayın diyor Kılıç Yedilisi. Bakalım diğer kartlar ne söyleyecek?
Evet, zaferin kartını da gördük orada. Şimdi kılıç, değnek altılısıyla başlayalım. Tam da gündemin üzerinde. Şimdi burada bir evet zafer tarif edilir. Değnek altılısını daha önce başlattığınız bir girişim tam da istediğiniz gibi sonuçlandırırsınız. Kendinizi ifade etmek şeklinde de olabilir. Yani somut bir şeyler ortaya çıkartmakla da ilgili olabilir elbette. Ya da bir karar almışsınızdır, onu uygulamışsınızdır. Kim ne derse desin. Dolayısıyla burada kendinizi iyi hissediyorsunuz. Burada bir özgüven artışı anlatılır. Değnek altılısı diyor ki zaten burada kendinizi tebrik edin, takdir edin. Çünkü siz önemli bir şey başardınız. Fakat burada bu duyguya bir yalnızlık duygusu da eşlik ediyor olabilir. Çünkü siz işte burada kılıç yedisi bahsettiğim gibi yani siz aradığınız desteği bulamadınız burada. Yani bir alkış bekliyordunuz siz ya da desteklendiğinizi, sizin ne kadar doğru şeyler yaptığınızı, ne kadar işte sizi beğendiklerini belki de duymak istiyordunuz ama onu bulamadınız. Şimdi ya da aldığınız karara başkaları da katılacaktı. Mesela böyle bir beklentiniz vardı, o olmadı belki de. Ama işte sonuçlarla ilgilenmeyin diyor yine kılıç yedilisinde olduğu gibi değnek altılısında da. Merak etmeyin, onların gözünde çok daha değerli bir pozisyondasınız. Size saygıları arttı. Sadece belki de hazır değiller. Yani sizi anlamayla ilgili olarak, belki de sizin yanınızda olmayla ilgili olarak ya da size bunları ifade etmeyle ilgili olarak yani doğru zaman değil, biraz daha zamana ihtiyaçları var. Siz oraya takılmayın diyor. Şimdi bunun sebebi sizi zaten çok yoran, belki de potansiyelinizin en üstünü göstermeniz gereken bir tecrübeyle ilgili olabilir. Yani fiziksel ya da ruhsal olarak sizi çok zorlamış bir durumu atlatmışsınızdır siz. Bununla ilgili olarak böyle bir beklenti içine girmişsinizdir. Sebep olarak değnek dokuzlusunu görüyoruz. Yaralı berelisiniz orada. Çok yoruldunuz, çok efor sarf ettiniz. Yani bu konuyla ilgili çok daha büyük bir beklentiniz vardı belki de. Ama onu göremediniz. Şimdi Aziz kartına gidiyor bakın bu konuda. Şimdi tabii burada bir erkeği görüyoruz. Yani burada maneviyatı güçlü, bir şeylere yürekten inanmış, bunları coşkuyla savunan bir erkek. Belki de böyle bir kişiyle bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Belki de böyle bir kişiye ulaşmak istiyor olabilirsiniz.
Fakat şimdi böyle bir kişiyle eğer bir iletişiminiz, paylaşımınız olursa da yani sizin beklediğinizden çok daha iyi netice alabilirsiniz. Fakat can kulağıyla dinlemelisiniz der Aziz kartı. Çünkü siz beklemiyorsunuz, yani o kadar iyi bir netice alacağınızı beklemiyorsunuz ya da kafanızdaki soru işaretlerine cevap bulacağınızı beklemiyorsunuz. Ama o anahtar orada yani. Ve hatta bu can kulağıyla dinleme mevzusunu bugünlerde hayatınızın bir parçası haline getirin. Herkesi bu şekilde dinleyin diyor. Çünkü kafanızdaki soru işaretlerine tek tek onların söyledikleri birer kelime ya da küçük cümle bir paragraf haline gelecek belki de. Yani sizin ufkunuzu açacak olabilir. O yüzden sabit fikirli olmayın. Esnek olun. Yeniliklere, yeni kişilere, yeni konulara belki de kendinizi açık tutun diyor Aziz kartı. Burada hem prensiplerinize bağlı kalmalısınız. Sizden beklenen nedir? Bunu yapmaya gayret edin ama bunları yaparken de yeni yollar, yöntemler, yeni kişiler, işte yeni konular, yani bunlara da açık olmaya gayret edin diyor. Peki daha sonraki zamanlarda, diğer üçlüye geliyoruz. Daha sonraki zamanlarda ya da daha derinde olan istekleriniz, ulaşmak istediğiniz şey, olmasını istediğiniz şeyler nedir? Ya da potansiyel yine gelecekle ilgili konu. Şimdi kılıç asıyla başlayalım. Burada bakın, şimdi siz bir şey yapmak istiyor olabilirsiniz. Bir şeyi sonuçlandırmak istiyor olabilirsiniz ve buna başlarsınız mesela. Ama bir noktada durma noktasına geleceksiniz diyor bakın kılıç ası. Yani biraz mesafe kazanacaksınız. Evet, biraz ilerleyeceksiniz ama hani bir noktada olmuyor artık dediğiniz bir an olabilir. Şimdi burada tacı da görüyoruz yalnız. Burada bir işte o başarılı sonuç, kendinizi en iyi şekilde ifade etme belki. Bunu yapacaksınız ama işte o durma noktasını iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Zihninizde çözün önce der. Yani o durma noktasına geldikten sonra ne yapmanız lazım sizin ya da ne yapmak istiyorsunuz? Öncelikli olarak bunu zihninizde görün, tasarlayın. Bir motivasyon gerekiyor burada. Bir köşeye çekilmelisiniz belki de. Dikkatinizi hiçbir şeyin dağıtmadığından emin olun. Yoğunlaşın konuya. Ondan sonra zihninizde gördüğünüz şeyi uygulayın. Tam olarak zihninizde gördüğünüz şekilde olacak diyor yani. Yani burada hayal etmelisiniz. O yüzden burada başarı elbette sizi bekliyor orada ama biraz kararlı olmanız gerekiyor burada. Ve sonuç olarak çıkmış Kılıç Kralı ve Kupa Üçlüsü bakın. Şimdi bu konuyla ilgili belki de siz bir sürü olasılığı düşünüyor olabilirsiniz.
Yani neler olabilir, sonuçları neler olabilir diye düşünüyorsunuz belki de, ne şekilde devam edebilir bu diye düşünüyorsunuz belki de ama şimdi o olasılıkların hiçbiri olmayacak diyor Kılıç Kralı. Hiç düşünmediğiniz olasılık olacak ama yani orada sizi zor durumda bırakacak bir şey değil. Kılıç Kraliçesi yok sonuçta burada, yani sizi zor durumda bırakmayacak. Ama sonuç olarak düşünmediğiniz, aklınıza gelmeyen olasılık olmakta der Kılıç Kralı. Fakat daha sakin, daha rutin, mücadele gerektirmeyecek, sinirinizi bozacak bir durum olmayacak, merak etmeyin diyor. Yani burada belki de tabii 40 yaş civarında daha büyük bir erkekle de bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Yani bu kılıç asında bahsettiğim bu durumu çözdükten sonra belki de böyle bir kişi size yine bir fayda da sağlayabilir. Ve sevincin kartı bakın, kupa üçlüsü belki de bir kutlamanın kartı burada. Hani sevdiğiniz bir konuyla ilgili güzel bir haber alabilirsiniz. O da sizi sevindirebilir elbette ama sevdiğiniz, önem verdiğiniz kişilerle <clears throat> belki de bu durumu paylaşacak da olabilirsiniz. Yani burada yani sadece bir kişiden bahsedilmez. Birçok kişi, bu aileniz, arkadaşlarınız, iş arkadaşlarınız, birçok kişiyle bunu paylaşacak da olabilirsiniz. Yani paylaşmak istiyor da olabilirsiniz elbette. Bunun için uygun bir zaman diyebiliriz. Ya da onlarla ilgili yeni bazı konular, gelişmeler söz konusu olabilir. Sizi sevindirecek bazı gelişmeler olabilir. Dahil olun der. Yani çok öyle uzun uzun düşünmenize gerek yok. Yani eğer konu evet demekse, işte demekle ilgiliyse, onaylamak, tamam demekle ilgiliyse, yani bunlar konusunda tereddüt etmemeniz gerektiğini söylüyor Kupa üçlüsü. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.